Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın kullanmadan yapabileceğiniz çok güzel bir borcam pastası hazırladım. Tam bir yaz pastası diyebilirim. İçerisi vişne soslu, kremasıyla da gerçekten çok lezzetli oldu. Bu tarifi kesinlikle denemenizi öneririm. İsterseniz içerisinde farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Yumuşacık ve ipeksi kıvamıyla çok güzel bir pasta tarifi. Sizlere daha fazla bekletmeden hemen yapılışına başlıyorum. Öncelikle kremasını hazırlıyorum. Tencerenin içerisine kaşıklar tepeli olacak şekilde üç yemek kaşığı nişastayı ve yine aynı şekilde dört yemek kaşığı dolusu unu ekliyorum. Bir paket de vanilya ekliyorum. Kremanın pürüzsüz olabilmesi için kuru malzemeleri eleyerek ekliyorum. Bu arada ben nişasta olarak buğday nişastası kullandım. Mısır nişastası da olur, hiç fark etmez. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekledim. Sütü eklemeden önce çok az karıştırıyorum. Bir tane yumurta sarısı ekliyorum. Daha sonra üzerine bir litre soğuk sütü yavaş yavaş karıştırarak ekliyorum. Kremanın pürüzsüz olabilmesi için güzelce karıştırmamız gerekiyor. İçerisinde hiçbir topak kalmasın. Kenarlarını güzelce karıştıralım. Yine ocağa almadan önce bir süzgeçten de geçirebilirsiniz. Kremayı ocağa aldım ve e, ocağın ayarını çok yüksek açmadım. Kısık ateşte sürekli karıştırarak e, koyulaşana kadar pişiriyorum. Kremayı hiç bırakmadan sürekli karıştırıyorum. Aksi halde dibi tutabilir. Krema kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık bir dakika daha pişiriyorum. Sonrasında üzerine beyaz çikolata ekleyeceğim. Toplam yetmiş grama yakın beyaz çikolata kullanıyorum. Çikolata eriyene kadar karıştıralım. Bu sırada ocağı kapatıyorum. Kremanın sıcaklığıyla çikolata hızlı bir şekilde eriyecektir. Görmüş olduğunuz gibi krema hazır. Şimdi başka bir kaba boşaltıyorum. Kaba boşalttıktan sonra üzerinin kabuk tutmaması için ara ara karıştıralım. Tamamen soğuyana kadar bekletelim. Krema tamamen soğudu. Oda sıcaklığına geldi. E, kıvamını da görüyorsunuz, biraz daha katılaştı. Şimdi içerisinden çırpıcıyı çıkartıyorum. Krema oda sıcaklığına geldikten sonra üzerini streçle kapatacağız.
Bu şekilde kremanın üzerine değecek şekilde kapatıyorum. Daha sonra biraz daha soğuması için buzdolabına kaldıracağım. Ben de o sırada vişneli sosu hazırlayacağım. Sos tavasının içerisine bir buçuk su bardağı çekirdeksiz donmuş vişneyi ekliyorum. Ben bu şekilde hafif çözündükten sonra ekledim. Donmuş şekilde de ekleyebilirsiniz. Üzerine yarım çay bardağı su ekliyorum. dört yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Ocağı kısık ayarda açıyorum. Çok az karıştırdıktan sonra tavanın kapağını kapatacağım. Daha sonra pişmeye bırakacağım. Köpürüp taşmaması için kapağı hafif açık olacak şekilde kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladı. Şimdi çok az karıştıracağım. Görmüş olduğunuz gibi güzelce sulanmış. Arada bir karıştıracağım ve vişneler güzelce yumuşayıncaya kadar pişirmeye devam edeceğim. Kısık ateşte yaklaşık on beş dakika boyunca pişirdim. E, görmüş olduğunuz gibi hafifçe suyunu çekti. Şimdi daha da bir kıvam alabilmesi için üzerine nişastalı su ekleyeceğim. Kaseye bir yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Yarım çay bardağı da su ekliyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine ekleyeceğim. Üzerine ekledikten sonra hemen kıvam almaya başlıyor. E, bu sırada güzelce karıştıralım. Hemen kıvam alıp katılaştığını göreceksiniz. E, bu sırada çok koyu gibi gelirse içerisine çok az daha su ekleyebilirsiniz. Az daha kaynatabilirsiniz. Kıvamının bu şekilde hafif akışkan olması gerekiyor. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Kremayı da buzdolabından çıkardım. Hazırlamaya devam ediyorum. Öncelikle mikserle çok az karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir poşet krem şanti ekliyorum. Sonrasında pürüzsüz oluncaya kadar güzelce çırpalım. Yaklaşık üç dört dakika boyunca çırptım. Krema hazır. Kıvamı çok güzel oldu. Şimdi hemen pastayı hazırlamaya başlıyorum. Tüm malzemelerimi hazırladım. Taban kısmında bu şekilde kedi dili bisküvisi kullanıyorum. Sütle ıslatarak borcama yerleştiriyorum. Bu şekilde küçük bir dikdörtgen borcam kullanıyorum. Boyutu çok fazla büyük değil. yirmi sekize on dokuz santim. Bu ölçülere yakın bir borcam kullanırsanız tam ideal olmuş olur. Çok az büyük bir borcamda da yapabilirsiniz.
Dediğim gibi kedi dili bisküvisi kullanıyorum. Bir tane paketin içinden iki tane poşet bisküvi çıkıyor. Bu iki poşetin tamamını kullanıyorum. Bisküvileri birinci kata yerleştirdim. Şimdi üzerine kremayı ekliyorum. Pastayı iki kat olarak hazırlıyoruz. Bu kata e, kremanın yarısını ekliyorum. Diğer kalan yarısını da en üst kata ekleyeceğim. Kremanın kıvamı çok güzel oldu. Görmüş olduğunuz gibi üzerine bolca döküyorum. Kremanın yarısını boşalttıktan sonra bir hamur kartıyla bu şekilde düzeltiyorum. Her yerine eşit kalınlıkta yayıyorum. Güzelce düzelttikten sonra üzerine soğuyan vişneli sosu döküyorum. Daha sonra her yerine gelebilmesi için güzelce yayacağım. Sizler burada farklı soslar da yapabilirsiniz, farklı meyvelerden. Veya sos hazırlamayıp üzerine direkt muzu küçük küçük doğrayabilirsiniz. Mevsimine göre çilek ekleyebilirsiniz. Orman meyvesi de çok yakışır. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. Yine bisküviyi sütle ıslattıktan sonra üzerine yerleştiriyorum. Bir katını altı olacak şekilde, bir katını da üstü olacak şekilde kedi dili bisküvisi kullandım. Yine biraz daha büyük bir borcamda yaparsanız bisküvi sayısını biraz fazlalaştırabilirsiniz. Bir paket yetmeyecektir. Şimdi üzerine kalan kremayı ekliyorum. Daha sonra düzelteceğim. Her yerine eşit kalınlıkta yayıyorum. Güzelce düzelttikten sonra üzerine Hindistan cevizi serpeceğim. Üzerine Hindistan cevizinden bolca serpiyorum. Hindistan cevizi bu tarife gerçekten çok yakışıyor. Veya ince kıyılmış fındık da ekleyebilirsiniz. O da çok yakışıyor. Hindistan cevizini serptikten sonra buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında bir gece boyunca bekleteceğim. Bu tür pastaları buzdolabında bir gece bekletirsek hem lezzeti daha güzel oluyor hem de kalıp gibi dağılmadan çıkıyor. Vaktiniz yoksa eğer en az dört beş saat boyunca dinlendirmenizi öneririm. Buzdolabında uzun süre bekletirseniz üzerini bir streç filmle kapatırsanız daha güzel olur. Ee, üzeri kurumaz. Pastayı dilediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Ben on beş dilim olacak şekilde kestim. Ayrıca dilimlerin daha pürüzsüz olabilmesi için her kestiğimizde bıçağı peçeteyle silmeyi unutmayalım.
Pastayı dilimledikten sonra üzerini süsleyerek hemen sizlere yakından göstereceğim. Ben üzerini parça fıstıkla süslüyorum. Sizler farklı malzemeler de kullanabilir ya da sade de bırakabilirsiniz. Şimdi bir dilim alarak sizlere yakından göstermek istiyorum. Pasta hem görüntü olarak hem de lezzet olarak gerçekten çok güzel oldu. Buzdolabında uzun süre dinlendirdiğim için rahatlıkla kalıp gibi çıktı. Gerçekten çok lezzetli bir pasta tarifi. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oldu. Biz çok beğendik. Ee, sizler de benim gibi tatlı ve ekşi uyumunu seviyorsanız mutlaka bu tarifi denemenizi öneririm. Tarifi denerseniz de sonuçlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Fırın kullanmadan yaptığımız için de çok pratik oluyor. Yumuşacık ve ipeksi kıvamıyla çok güzel bir pasta tarifi. Tam bir yaz pastası diyebiliriz. Kremasıyla da gerçekten çok lezzetli oldu. İsterseniz bu krema tarifini farklı pastalarda da kullanabilirsiniz. Tarifin malzemelerini açıklama kısmına ekledim. Malzeme ölçülerine uyarak hazırlandığında gerçekten muhteşem bir pasta oluyor. Bu yüzden malzeme ölçülerine birebir uymanızı öneririm. Bugün de bir tarifimin daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Desteğiniz benim için çok önemli. Bu tarifi paylaşarak da destek olabilirsiniz. Şimdiden hazırlayacak olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.